Merhaba dostlar, bugün sizi zamanda bir yolculuğa çıkarıyorum. Ama uçakla değil. Arabanın ta icadından bugünkü otomatik park eden, konuşan, TikTok izleyen arabalara kadar bir hikaye anlatacağım. Yanınıza kahvenizi alın, kemerlerinizi bağlayın. Çünkü bu video sıfır beygirle başlıyor ve bin beygire kadar gidiyor. Tekerleğin icadı ve ilk fikirler. Her şey M Ö üç bin beş yüz civarında Sümerlerle başladı. İlk araba mı? Hayır, ilk tekerlek. Tekerlek dediğin o zamanlar mermer gibi araca değil daha çok çömlek çevirmeye yarıyordu. Yani o dönem biri çıkıp bu tekerleği arabaya taksak mı dese muhtemelen tapınaktan kovulurdu. Ama yüzyıllar geçti, insanlar artık yürümekten yorulmuştu. Ben neden yürüyorum ya diyen ilk insan sayesinde ulaşım fikri doğdu. İkinci bölüm. At arabaları ve buharlı dönem. Orta Çağ'da arabalar vardı ama atlı arabalar. Hani bugünkü kuryeler gibi hızlı değil ama gürültü az, emisyon sıfır. Sıfır karbon ayak izi ama bolca at pisliği izi. Sonra bin yedi yüzlerde işler ciddileşti. Nicolas Cugnot adında Fransız bir abimiz bin yedi yüz altmış dokuzda buharla çalışan bir araç yaptı. Hatta ilk trafik kazasını da o yaptı. Yani teknoloji değişiyor ama insan hatası baki kalıyor. Üçüncü bölüm. Benzinli devrim. İlk otomobil. Ve bin sekiz yüz seksen altıda Karl Benz sahneye çıktı. Evet, o meşhur Mercedes-Benz ilk benzinli aracı yaptı ve bu çalışır dedi. Ama asıl olay neydi biliyor musunuz? Eşi Bertha Benz arabayı ondan habersiz alıp yüz altı kilometrelik yol yaptı. Kadınlar araba kullanamaz diyenlere ilk cevabı o verdi. O zamanın arabaları, direksiyon yerine çubuk, far yerine mum ama hepsi o kadar güzel çalışıyordu ki o dönemin insanlar fütüristik diye bayılıyordu. Dördüncü bölüm. Seri üretim. Ford'un devrimi. dokuz yüz sekiz yılında Henry Ford Model T ile geldi ve dedi ki herkes araba sahibi olmalı. Teker teker değil, seri üretimle. İşte bu fikirle birlikte arabalar zengin işi olmaktan çıktı, halka indi. O dönem Amerika'da araba almak, ev almak kadar normaldi. Tabii ehliyet yoktu, trafik ışığı yoktu, yol desen zaten toprak ama araba vardı, ruh vardı.
Beşinci bölüm, yirminci yüzyıl. Stil, güç, karizma. dokuz yüz elliler, altmışlar derken arabalar şekil değiştirdi. Arka yüz geçti, kromlu dev canavarlar çıktı. Hani bugünün gençleri spoiler
takıyor ya, o zaman da uçak kanadı gibi bagaj vardı. yetmişler ve seksenlerde ise Japon arabaları sahneye çıktı. Toyota, Honda, Nissan. Dayanıklı, az yakan, kolay bozulmayan. Yani seni üzmez arabalar. Bir nevi arabanın memur hali.
altıncı bölüm. iki binler ve elektrik çağı. Geldik son yirmi yıla. Arabalar artık bilgisayarla evlendi. A B S, E S P, G P S, O M G, LOL, ne kadar harf varsa arabaya koyduk. Sonra Elon Musk çıktı ve dedi ki, benzinle mi çalışıyor hala bu aletler? Ben elektrikle uçururum. Tesla geldi. Yazılım güncellemesiyle hızlanan arabalar dönemi başladı. Bugünkü arabalar bazen senden daha akıllı. Sürme, ben sürerim diyor. Ve tabii Türkiye'nin gururu Togg. Elektrikli, yerli, yazılımı da içinde. Telefonundan arabayı çalıştırdın diye hava atma dönemi başladı. Bir aza aman iyi de belt. İşte böyle dostlar. İki taşın arasında icat edilen tekerlekten uzay çağındaki araçlara kadar geldik. Bugün arabalar sadece bir ulaşım aracı değil, karakter, konfor ve kültür meselesi. Eğer bu video hoşunuza gittiyse abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlara benim ilk arabam yazmayı unutmayın. Sizce geleceğin arabası neye benzeyecek? Uçacak mı, konuşacak mı yoksa bize mi kızacak? Görüşmek üzere.